Onların geleceklerini daha aydın geçirmeleri için, daha refah içinde, daha ferah, daha mutlu geçirmeleri adına zannediyorum ki aileler olarak, büyükler olarak elimizden geleni yapmalıyız.
Evet, kesinlikle öyle. Peki acaba bütün dünyaya baktığımız zaman sevgili izleyiciler, sevgili arkadaşlar, bütün dünyada biz bütün o çocukların eşit şartlarda olduğunu görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Peki bütün dünyada bu çocuklar bir şekilde hayatlarına devam ederken acaba ne gibi zorluklarla hayatlarına devam ediyorlar? Dünyanın dört bir yanında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Şu mutlu günlerde ve şu mutlu saatlerde kendi egemenliklerinden ve hatta insani haklarından bile mahrum yaşamakta olan, sadece bayram mutluluğunu değil, kendi çocukluğunu bile yaşayamayan, gördüğü şiddet ve zulümlerden dolayı gözlerinden hiç yaş eksilmeyen çok sayıda ülke çocukları var. Onlardan birisi de Doğu Türkistan'da yaşayan çocuklar. Mücahit Kaşgarlı'yı...
Onların geleceklerini daha aydın geçirmeleri için, daha refah içinde, daha ferah, daha mutlu geçirmeleri adına zannediyorum ki aileler olarak, büyükler olarak elimizden geleni yapmalıyız.
Evet, kesinlikle öyle. Peki acaba bütün dünyaya baktığımız zaman sevgili izleyiciler, sevgili arkadaşlar, bütün dünyada biz bütün o çocukların eşit şartlarda olduğunu görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Peki bütün dünyada bu çocuklar bir şekilde hayatlarına devam ederken acaba ne gibi zorluklarla hayatlarına devam ediyorlar? Dünyanın dört bir yanında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Şu mutlu günlerde ve şu mutlu saatlerde kendi egemenliklerinden ve hatta insani haklarından bile mahrum yaşamakta olan, sadece bayram mutluluğunu değil, kendi çocukluğunu bile yaşayamayan, gördüğü şiddet ve zulümlerden dolayı gözlerinden hiç yaş eksilmeyen çok sayıda ülke çocukları var. Onlardan birisi de Doğu Türkistan'da yaşayan çocuklar. Mücahit Kaşgarlı'yı birazdan davet edeceğiz ve onların sesi olmaya çalışacak Mücahit. Bizlere Doğu Türkistan kökenli çok değerli Nur Ala Göktürk Hanım'ın Biz Kimleriz adlı şiirini seslendirecek ve böylece hem Doğu Türkistan çocuklarının hem de dünya çocuklarının acılarını bizlerle paylaşacak. Alkışlarınızla Mücahit Kaşgarlı geliyor.
Evet, alkışlar hiç dinmesin. Gel canım. Mücahit Kaşgarlı'yı artık e, Yeni Gün programı izleyicisi ve Türkiye izleyicisi, izleyicisi çok yakından tanıyor. Çok güzel şiirler seslendiriyor. Bugün de onlardan birisini seslendirecek bize. Mücahit, ben sana vereyim şöyle mikrofonu. Ben benim tutmamı ister misin mikrofonu, kendin tutar mısın?
Yok, kendisi çok rahat maşallah zaten. Ama Mücahit'e biz şöyle koca bir alkış verelim önce.
Biz kimleriz? Biz Şehitlerin sesi, gazilerin nefesi, Orta Asya'da devletler kuran ecdatlarımız evlatlarıyız. Doğmadan yok edilenlerin, sonsuz işkence çekenlerin, haksız zulümle ezilenlerin temsilcileriyiz. Biz Oğuzların, Alparslanların çekirdekleri, vatansızlık çekenlerin diktiği fidanları. Şöyle okudunuz mu tarihten? Bir gün kim olduğumuzu sordunuz mu benden? Biz hesap soracağız bizleri vatandan edenden. Biz Doğu TÜRKİSTAN'ın sahipleriyiz. Yıllardır duyar insan hakları diye. Bu hak neredeymiş acaba? Neye yarayacakmış neye? Varsa insanların böyle bir hakkı, acaba bu hakkı nerede arayıp nerede bulmalı? Biz sevgiyiz yumak yumak, akan suyu şırmak ırmak. Hedefimiz şehit olmak. Biz yurdun geleceği uğruna öleceğiz. Biz o memleketin sahipleriyiz. Neden bunca işkence zulüm? Neden bitmez ki bu haksız zulüm? Evet gelin şun hepimize. Biz kimiş, biz kimiş, biz kimiş. Hani bizim ülkemiz, hani bizim milletimiz, hani bizim haklarımız? Biz insan mıyız? İnsan hakları neredesiniz?
Bizler için hazırladığı ilk şiirdi. İlerleyen dakikalarda kendisinden bir şiir daha dinleyeceğiz. O şimdi bu arada biraz dinlenecek, biraz su içecek, babasıyla beraber biraz dolaşacak.
Su içer misin?
Ondan sonra tekrar onu biz burada şiirini dinlemek için davet edeceğiz.
Davet edeceğiz.
Şimdi alkışlarla bir uğurlayalım onu.
Kocaman alkış. Vallahi Levent, hayretler içindeyim. Yani küçücük bir çocuk bu kadar anlamlı, bu kadar uzun bir şiiri nasıl ezberler, nasıl böyle gönülden söyler, değil mi?
E tabii yani hani bir kere hayatta yaş- yaşanmışlıklar var. O çocuğun bildiği, görmüş olduğu bazı e, gerçekler var. Doğuştan annesinden babasından öğrendiği şeyler var. Vatan sevgisi var. Öğrendiği ve damarlarında akan o Türk kanı var ve dolayısıyla o çocuk hakikaten var ve dolayısıyla o çocuk hakikaten doğumundan itibaren bugüne kadar kim bilir neler öğrendi ve bir de tazecik bir beyni var tabii.
Neler
Yani senin benim gibi değil ki biz
bitirdik.
Anlarım ben de fırsat varken. <laughs>
Evet, hiç hız kesmeden programımıza devam edeceğiz. Şimdi yine biz Mücahit'i davet edeceğiz ama öncesinde bir hatırlatma da yapalım sizlere. Biliyorsunuz T R T Avaz Yeni Gün Facebook adresinden bize ulaşırsanız biz de sizin mesajlarınızı an be an yayınlamaya devam edeceğiz ve devam ediyoruz zaten.
Evet.
Birazdan mesajlarınızı paylaşacağız. Facebook adresimizi tekrarlayalım sizlere. T R T Avaz Yeni Gün Facebook adresimiz. T R T Avaz Yeni Gün Facebook adresimiz ekranda gördünüz biraz önce.
Evet, şimdi Mücahit Kaşgarlı dünyadaki bütün mazlum çocuklara Üstad Mehmet Akif Ersoy'un şiiriyle seslenecek ve onlara ümidi kesmeyelim, azmi bırakmayalım, vatanımıza sahip çıkalım diyecek.
Evet, şimdi biz Mücahit'i davet edelim. Mücahit bu şiiri okuyabilir, istediği bir şiiri okuyabilir.
Evet.
Kendi seçtiği bir şiirle bize seslenecekmiş Mücahit, öyle mi? Hadi alkışlarla davet edelim o zaman Mücahit'i.
Seni dinliyoruz.
Ati karanlık görerek azmi bırakmak. Al, alçak bir ölüm varsa eminim budur anc- ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle.
Seni dinliyoruz.
Ati karanlık görerek azmi bırakmak. Al, alçak bir ölüm varsa eminim budur anc- ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. Hiç yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin. Ye bilmem kusur eksiş, kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Ati karanlık görüvermekle apıştın, eşbabı elinden atarak yeişe yapıştın. Karşında şia yoksa şandan ya solundan, tek Bir ışık olsun buluver. Kalma yolundan, herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azille şeratın, yeişi öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, şehret ne olursun. Aşbi de ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyyus olanın ruhunu vicdanlı bağlar. Laletleme bir uhde-i hatır ki çözülmez. En korkulu canı gibi yeşil yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yeşile şirkin, madem ki ondan daha melun, daha çirkin, bir şeye yoktur sana. Hey dipdiri meyyik, iki el bir baş içindir. Davranışana eller de senin, baş da senindir. Hiç